Şu ana kadar altı tane video bitirdin. Ancak daha hiç formül kullanmadın. Hepsini mantığınla çözdün. Artık konunun mantığını kavradığına göre formül kullanmanın bir sakıncası yok. Hadi önce bu formüllerin nereden geldiğine ve sonra da senin bu formülleri nasıl kullanacağına bakalım. Bildiğin gibi permütasyon sıralama, kombinasyonla seçme demekti. Öncelikle bu kavramları ve arasındaki farkı iyice anlamalısın. Bunun için önce tanımları ve gösterimleri öğrenmelisin. Permütasyon tanımı şu şekilde. R ve N birer doğal sayı ve R küçük eşit N olmak üzere n elemanlı bir kümenin birbirinden farklı R tane elemanından oluşan dizilişlerin her birine N'in R'li permütasyonu denir. Yani kısaca bu tanım sana şunu diyor. N tane elemanın R tanesini sıralamaya N'in R'li permütasyonu denir. Ve bu P N R şeklinde gösterilir. Kombinasyon tanımı da şu şekilde. N tane elemanın R tanesini seçmeye N'in R'li kombinasyonu denir. Ve bu da C N R ya da dikey olarak N R olarak gösterilir. Tanımlar bu kadar. Şimdi hadi biraz daha detaya in. Permütasyon sıralama demekti. Peki sıralama ne demek? Sıralama deyince anlayacaksın ki sıra önemli. Adı üstünde sıralamada yani permütasyonda elemanları yerleştirdiğin sıra çok önemli. Yani A B C, A C B'den farklı. O da C B A'dan farklı. Bu ihtimallerin hepsi permütasyon için önemli. Kombinasyona bakarsan da kombinasyon seçme demekti. Yani basitçe bir şeyler seçmen lazım. Burada seçtiklerinin sırası önemli değil. A B C harflerini seçmekle A C B harflerini seçmek aynı şey. Permütasyonda olduğu gibi bunlar ayrı durumlar değil. Örneğin on öğrenci arasından bir tane sınıf başkanı, bir tane başkan yardımcısı olmak üzere iki öğrenci kaç farklı şekilde seçilir? Bu bir permütasyon sorusu. Çünkü A kişisinin başkan seçilip B kişisinin başkan yardımcısı seçilmesiyle B kişisinin başkan, A kişisinin yardımcı seçilmesi iki farklı durum. Bu durumları permütasyonda ayrı ayrı sayarsın. Aynı soru kombinasyon sorusu olarak karşına bu sefer şu şekilde gelir. on öğrenci arasından iki tane sınıf başkanı kaç farklı şekilde seçilir? Bu sefer A kişisi ve B kişisini başkan seçmekle B kişisi ve A kişisini başkan seçmek aynı şey. Sıra önemli değil. Artık permütasyonu ve kombinasyonu ve ikisinin arasındaki farkı iyice anladığına göre formüllere geçebilirsin. Permütasyon formülüne bakarsan P N R yani n tane elemanın R tanesini sıralıyorken n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel formülünü kullanacaksın. Kombinasyon formülüne bakarsan da C N R ya da n'in r'li kombinasyonu yani n tane elemanın r tanesini seçerken n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyel formülünü kullanacaksın. Şimdi bu formüller gözünü birazcık korkutmuş olabilir. Ama merak etme, kullandıkça alışacaksın ve soruları daha hızlı bir şekilde çözmeye başlayacaksın. Şimdi hadi bu formülleri soruda nasıl kullanacağına bir bak.
Örneğin sana beş kişi arasından üç kişi kaç farklı şekilde seçilir diye sorulsun. Ve beş kişi arasından üç kişi kaç farklı şekilde sıralanır diye sorulsun. Hadi önce kombinasyon yani seçme sorusuna bak. beş kişi arasından üç kişi seçeceksin. Mantıken bunu nasıl çözersin? Öncelikle üç kişi seçeceğin için üç tane hane açarsın. İlk haneye bu beş kişiden beşi de gelebilir. Yani ilk haneye beş yazacaksın. Bu beş kişiden birini ilk haneye seçtin. O zaman ikinci hane için seçebileceğin dört kişi kalır. Yani buraya da dört yazmalısın. Son hane için de önceden iki kişiyi seçtiğin için seçebileceğin üç kişi kalır. Bu soruda sana sadece seç demiş. Yani sıralama önemli değil. O zaman bu seçtiğin kişilerin birbiriyle yer değiştirmesi bir anlam ifade etmiyor. Yani bu durumları saymamak için aynı tekrarlı permütasyonda yaptığın gibi bunu üç faktöriyele bölmelisin. İşte bu kadar. Cevap altmış bölü üç faktöriyel çıkmış olur. Bu birinci yol. Başka bir bakış açısı da bu beş kişiyi gruplandırmak. Basitçe bu beş kişiden üç tanesini seçeceksin. O zaman rastgele üç kişiyi S harfiyle göster. Kalan iki kişi de dolayısıyla seçilmemiş olacak. O zaman bunları da X harfiyle göster. Bundan sonrası normal tekrarlı permütasyon sorusu. Toplamda beş kişi olduğu için beş faktöriyel yazacaksın. üç tane S harfi tekrar ettiği için de üç faktöriyele böleceksin ve iki tane X harfi de tekrar ettiği için de iki faktöriyele. Ve işte az önceki bulmuş olduğun sonuçla aynı sonucu bulmuş oldun. Üçüncü bir yol da formül kullanmak. Soruda sana seç diyor. O zaman kombinasyon formülünü kullanacaksın. Formülü hatırlarsan C N R eşittir n faktöriyel bölü r faktöriyel çarpı n eksi r faktöriyeldi. Unutma, bu formül n kişi arasından r tanesini seçerken kullanılıyordu. Yani burada beş kişi arasında üç tanesini seçeceğin için n beş, r de üç olmalı. O zaman C beş üç yani kombinasyon beşin üçlüsü beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı beş eksi üç faktöriyel eşit olacaktır. Ve gene üstteki bulduklarına aynı sonucu bulmuş oldun. Formül kullandığında neredeyse hiç düşünmeden hızlıca soruyu çözmüş oldun. Ancak diğer iki yolda mantık yürüterek çözdün. Her ne kadar formülle soruyu çözmek hızlı ve kolay olsa da soru tipleri değiştirdiğinde ve karıştırıldığında direkt formüle sayıları yazmak seni sonuca götürmeyecek. Mutlaka mantık yürütmen gerekecek. O yüzden önceki iki yolu anlaman çok önemli. Ayrıca eğer ilk iki yolu anladıysan formülü ezberlemene de gerek yok. Her seferinde aynı mantık ilişkisini kurarak karşına gelen tüm soruları çözebilirsin. Şimdi hadi permütasyon örneğine bak. Bu sefer de beş kişi arasından üç kişiyi sıralayacaksın. Hadi gene önce mantığınla çözmeye çalış. üç kişi sıralayacağına göre gene üç hane aç.
İlk haneye basitçe beş kişiden beşi de gelebilir. O zaman buraya beş yaz. İkinci haneye de önceden bir kişi kullandığın için seçebileceğin dört kişi kalır. Ve aynı mantıkla son hane için de üç kişi seçebilirsin. Burada sıra önemli. O yüzden bu üç kişinin birbiriyle yer değiştirmesini ayrı ayrı saymalısın. O yüzden burada önceki soruda yaptığın gibi üç faktöriyele bölmene gerek yok. Yani bunları çarptığında sorunun cevabını altmış olarak bulacaksın. Hadi şimdi bir de gruplama metoduyla çözmeye çalış. Öncelikle elinde beş kişi var. Kombinasyon örneğine bakarsan seçtiğin üç kişiyi S diye isimlendirmiştin. Sıra önemli değildi. Bu seçtiğin üç kişinin yerinin değişmesi bir anlam ifade etmiyordu. Ama burada seçeceğin bu üç kişiyi sıralamalısın. Bu sefer sıra önemli. O yüzden bu seçeceğin üç kişiyi farklı farklı isimlendirmelisin. Hadi seçeceğin bu üç kişiyi A, B, C diye isimlendir. Böylelikle A, B, C, C, B, A'dan ya da B, C, A'dan farklı olmuş olacak. Yani tüm ihtimalleri sıra önemli olduğu için dahil etmiş olacaksın. Peki kalan iki kişiyi nasıl isimlendireceksin? Bunları da gene farklı mı isimlendireceksin? Hayır, çünkü bu ikisini sıralaman bir anlam ifade etmiyor. Bunları seçmedim bile. Örneğin bunlara D ve E dersen, D E'yi seçmemekle E D'yi seçmemek aynı şey. O yüzden bunları farklı isimlendirmene gerek yok. Öyleyse hadi bu ikisini de seçmeyeceğin için bunları X ile göster. Hepsini isimlendirdiğine göre artık kolayca çözebilirsin. Öncelikle beş kişi olduğu için beş faktöriyel ve ikisi aynı olduğu için de bölü iki faktöriyel. Ve işte ilk bulduğunda aynı sonucu altmışı bulmuş oldun. Hadi son olarak da bunu formülle çöz. Burada sıralama yapıyorsun. O zaman permütasyon formülünü kullanacaksın. Hadi bu formülü hatırla. N elemanlı bir kümede R tane elemanı sıralamak için P N R eşittir n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel formülünü kullanıyordun. Bu küme beş elemanlı olduğuna göre n eşittir beş ve sana üç tanesini sırala dediği için de R de üçe eşit olmalı. Formülden n yerine beş, R yerine de üç yazıldığında beş faktöriyel bölü beş eksi üç faktöriyel yani iki faktöriyel bulmuş olursun. Yine üstteki buldukların gibi altmış bulmuş oldun. Ve işte aynı soruyu üç farklı yolla çözmüş oldun. Tüm bu bakış açılarını iyice öğrenmen ileriki sorular için çok önemli. O yüzden sadece bir yolu anladım deyip geçmemelisin. İleride bu farklı yolları bilmek soru çözerken çok işine yarayacak. Bu videoda permütasyonun ve kombinasyon formüllerini kullanmayı ve nasıl mantık yürüterek bu soruları çözebileceğini öğrendin. Umarım bu video sana bu konuyla ilgili farklı bakış açılarını net bir şekilde açıklamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, başarılar.